Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda avax ağı üzerinde bulunan Avalaunch platformunda ön satışlara nasıl katılınacağını adım adım anlatmak istiyorum. İlk olarak şu şekilde bir yazı hazırladım. Bu yazıyı takip ederek ilerliyorum. Avalaunch açık arttırmaların ve yeni projelerin ön satışının yapıldığı ve fon toplamasına yardımcı olan Avalaunch üzerinde oluşturulmuş bir Launchpad protokoldür diye, platformdur diye adlandırabiliriz. Ön satışlar herkes stake ettiği oranda değil, daha stake edene daha iyi alım hakkı vermeyi amaçlar. Geçtiğimiz Jira Token ön satışına katıldım ve deneyimledim. Ve burada alım hakları ile ilgili paylaşım devamında yapıyor olacağım. Örnek olarak ben 10 Xava stake ettim denemek amacıyla ve 167 token verdi bana. 100 Xava stake eden ise 388 token aldı. Yani 10 stake eden de iyi oranda bir token'dan pay alabiliyor. Bu şekilde şimdi Avalaunch ön satışlarına nasıl katılınır? Şu şekilde bir görselde hazırladım. Bunun için ilk olarak Avalaunch App, launchpad.avalanche app uzantısına gelmeniz gerekiyor. Buradan nasıl katılabilirim ön satışlara bir alan var. Bu alanı takip ediyor olacağız. Bunlara da devam edeceğim. Ama ilk olarak ön satışa katılmanız için sahip olmanız gereken gereksinimler var. Bunlardan birincisi avax C-Chain cüzdanı. Bu C-Chain MetaMask 0x ile başlayan cüzdanlara verilen isimdir. Burada Avalaunch platformuna kayıt olup kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. Ve stake etmeniz gerekiyor. Avalanche'ın kendi token'ı olan Xava'yı. Ne kadar çok stake ederseniz o kadar alım hakkınız oluyor. Ama bu az stake ettiğinizde de çok stake edenlere göre de güzel bir alım hakkınız oluyor. Ve bir AVAX'ınız bulunması gerekiyor. Ön satışa başvurmak için gerekli payınıza düşen tokenları aldığınızda bir AVAX cüzdanınıza geri iade ediliyor. Eğer almaz iseniz bu AVAX'ı geri alamıyorsunuz, bir AVAX'ı. Şimdi bunları adım adım ilerleyelim. Burada ilk olarak MetaMask, Coin98, Trust Wallet gibi Avalanche C-Chain cüzdanını destekleyen cüzdanlardan, uygulamalardan birinde cüzdanınızın olması gerekiyor. Ben burada MetaMask ya da Coin98 kullanmayı tercih ediyorum. Burada nasıl C-Chain, X-Chain arasında nasıl transfer edilir ile alakalı gerekli bilgileri yazdım. Bununla alakalı bir videoda hazırladım. Bu şekilde şimdi Avalaunch ağına geçtiniz. Bu önceki hazırladığım Avalaunch, MetaMask, Avax, Avalaunch ağı nasıl eklenir videosuna göz atabilirsiniz. Buradan Şu şekilde bir Avalaunch Mainnet C-Chain cüzdanına geçmeniz gerekiyor. Bunu geçtikten sonra buradan cüzdanınızı Avalaunch platformuna bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonra burada kayıt ol ve register, hatta bağlamadan da yapabiliyorsunuz sanırım. Buradan kimlik doğrulama prosedürlerini başlatmanız gerekiyor. 1-2 dakika içinde kimlik doğrulamanız tamamlanıyor. Eğer herhangi bir sıkıntı alırsanız Avalaunch Türkiye grubuna girip oradan yardım isteyebilirsiniz. Orada adminler yardımcı oluyor. Burada cüzdanınızı doğrulamanız gerekiyor. Yani burada kayıt olduğunuz hesap ile Avalaunch cüzdanınızı ilişkilendirmeniz gerekiyor. Şimdi alım hakkı almak için de stake etmeniz gerekiyor. Şimdi buradan tekrar şuraya geliyorum. Şimdi bu Avalaunch cüzdanınıza işlem yapmak için diğer ağlarda olduğu gibi avax göndermeniz gerekiyor. Burada merkezi borsalarda avax ve Xava çekim ücretlerini düzenledim. Burada görüyorsunuz KuCoin'de açık görünüyor C-Chain ve X-Chain. Genelde Binance'da, OKEx'te ve MXC'de kapalı olarak görünüyor C-Chain. Burada da X-Chain cüzdanınıza transfer ederek onu şuradaki videoda anlatıyorum. Oradan da kısa süre içinde X-Chain, C-Chain arasında transfer edebiliyorsunuz. Burada bahsettiğim merkezi borsalarda hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linklere tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Şimdi bunları anlatıyorum. Şimdi burada hesabınızda avax ve Xava token olduğunu varsayıyorum. Eğer sadece avax gönderip onu da buradan Trader Joe gibi şuradan örneğin şöyle yazıyorum. Xava yazıp buradan hatta USDT ile şuradan 21 USDT için 2.38 Xava'ya takas edebilirim. Bu Avalaunch, Polygon gibi, Yeti Swap gibi Avalaunch ağı üzerinde bulunan merkeziyetsiz borsalarda swap yapabilirsiniz. AVAX'ı ya da USDT'yi bu Xava'ya dönüştürmek için ya da burada bahsettiğim gibi şu borsalarda Xava bulunan KuCoin, Gate.io ve MXC'de gibi borsalardan Xava satın alarak bunu C-Chain cüzdanınıza, yani MetaMask'ta 0x ile başlayan cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Şimdi cüzdanınızda AVAX ve Xava token olduğunu varsayıyorum. Şimdi bunun için ilk olarak burada alım hakkı için staking, allocation staking alanına tıklıyoruz. Buraya stake etmeniz gerekiyor. Burada ne kadar çok Xava token stake ederseniz o kadar çok alım hakkınız oluyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi ben önceki Cira token için 10 Xava stake ederek deneme yapmıştım. Sonra Cira token'dan kazandığım parayla yine biraz daha Xava token ekledim. Bunu kazandığım, burada bu ön satışa katılarak kazandığım tokenları bu platformda Token'u olan Xava token alarak yine stake etmeye devam edeceğim. Burada stake ederken örneğin buraya 10 tane yazdınız. Bunun %2'si yatırma ücreti olarak alınıyor ve burada bu Avalaunch platformunda Xava token stake edenler arasında paylaştırılıyor. Bu yani siz bir kere yapıyorsunuz oluyor. Yani her buraya stake ettiğinizde bu %2'lik ücret kesilmiş oluyor. Yani başka biri de yaptığında bu %2'lik ücret kesiliyor. Bu %2'lik ücret burada stake edenler arasında dağıtılıyor. Burada withdraw yaparken herhangi bir ücret yok. Yani direkt sadece bu ağın işlem ücretini ödeyerek geri alabilirsiniz Xava tokenlarınızı. Burada gördüğünüz gibi şurada 30 günlük stake durumunu görebilirsiniz. Burada yine yeni bir ön satış duyurulduğu için yine artmaya başladı. Şuraya geliyorum. Burada stake ettiğinizde ön satış başladığında başvuruyorsunuz. Başvurduktan sonra sizden bir avax kesiliyor. Bunun için de buradan Sales alanına geliyoruz. Burada yeni ön satış geldiğinde görünüyor olacak. Burada en son ön satış Cira Token Krabada projesi içinde. Buradan o ön satış olduğunda üzerine tıklıyorsunuz. Şu şekilde bir alan karşınıza çıkıyor. Burada iki zaman aralığında başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yaptıktan sonra başvuru yaparken sizden bir AVAX başvuru ücreti alınıyor. Sonra burada bu zaman bittikten sonra ilk olarak validatörler alım hakkı yapıyor. Almadıkları bu stake ederek alım hakkı almaya kazananların rounduna ekleniyor ve en sonunda stake ettiğiniz oranda ve toplam stake oranında bir pay karşınıza çıkıyor ve sonrasında o zaman aralığında alım yapmanız gerekiyor. Bu alımı da Your Allocations alanından yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi 10 Xava token stake ederek 167 Cira token kazanmıştım. Burada alımı yaptıktan sonra kayıt olurken verdiğiniz bir avax token geri geliyor ve sonra burada bir sayaç aktifleşmeye başlıyor. Örneğin burada 9'unda bitti ve siz alım yaptınız. Burada 13'üne kadar kilitli kalıyor. Burada benim bu katıldığım ön satışta %100'ü listelenme öncesinde çekim yapabiliyordum. Bu yeni gelecek ön satışlarda dağıtım oranı farklı olabilir. %35, %40 listelenme öncesi. Sonrasında da dağıtımı farklı şekilde olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken, burada payınıza düşen token'ı almak istediğinizde burada örneğin 8'inde 21'inde girdiğimizde çok fazla yoğunluk olduğu için AVAX ağında işlem ücretleri yüksek olmuştu.
Yani bu 9'un bu zaman aralığında ilk ya da son almanızın herhangi bir farkı yok. Burada işlem ücreti ne kadar az olursa o kadar o zaman işlem yapabilirsiniz. Yani burada 1 dolar bile bir fazla bu AVAX'larda bir işlem ücreti olduğu için bu zamanda girdiğimizde 8-10 dolarları gördü bir işlem ücreti. Şimdi şuradan devam ediyorum. Burada da bahsettim. Şimdi burada Avalaunch Türkiye grubunda şu şekilde bir tablo paylaşmışlar. Dediğim gibi bu Krabada projesi için 100 Xava stake eden 388 token almıştı. 200 Xava token stake eden 611 Cira token alım hakkı kazanmıştı. Yani burada az stake eden de iyi miktarlarda alım hakkı kazanabiliyor. Hatta bu Cirabana token'da ödediğimiz ücretler de geri iade edildi. Yani çok verimli bir ön satış olmuştu. Şimdi şuradan tekrar şuraya geliyorum. Burada sales alanına geldim. Burada önceki ön satışların ne kadar değerlendiğini görüyoruz. Burada max geldiği nokta bu 58-59x yaptı bu ön satış fiyatından. Burada en düşük fiyatlananın Yay Games olduğunu görüyoruz. 8.5x yaptı. Burada Kalao da iyi projelerden biriydi. Bu şekilde ön satışlara katılabilirsiniz. Sonrasında buradan Account Stats alanına geldiğinizde burada sizin katılım bilgilerinizi görebilirsiniz. Burada Airdrops alanı var. Burada da örneğin bu Avax Cirabana ön satışında ödediğimiz AVAX'lar geri verilmişti demiştim. Burada gördüğünüz gibi ödediğim AVAX'ı geri aldım. Şuradaki alana bastığımda. Ve burada genelde her ön satıştan sonra bir airdrop oluyor. Burada da stake ettiğiniz oranda bir o ön satıştan size pay veriyorlar. Ben 10 Xava token stake ettiğim için 0.5 Cira token benim payıma düştü. Ben bunu claim et cüzdanıma gelecektir ve oradan satabileceğim. Burada önceki projeler içinde airdropları görüyoruz. Şimdi Avalaunch ön satışından alınan tokenlar nasıl satılır? Bundan bahsetmeden önce yani her proje böyle 58, 100x, 50x, 30x, 40x yapacak diye bir şartı yok. Ama burada bu projeler güzel olduğundan dolayı güzel kazançlar sağlıyor. Burada Avax TR ve Barış kardeşin önümüzdeki ön satışı için hazırladığı floodlar var. Bunları açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Yine kısaca TaleCraft Avalaunch ağında yer alan Gaming, NFT, Metaverse Web3 kategorisinde konumlanmış orta çağ temalı bir kart projesidir. Buraya geldiğimizde Avalaunch IDO'su 3.20 milyon dolar Craft Token 0.28 dolardan %65'i kilitli olarak satışa sunulacak. %35'lik kısım hemen alınabilecek. Kalan %65'lik kısım ise 3 aylık bir süreçte her hafta alabileceğiniz şekilde dağıtım yapılacak. Burada bu ön satış kayıtları 17'sinde başlayacak. Yani ben bu videoyu yayınladığım zaman da ön satış kayıtları başlıyor olacak ve 21'ine kadar devam edecek. Ön satış 22'sinde yapılacak. Burada satışın en az %90'ı Xava stake edenlere ayrılacak. Burada validatörler için %5'lik %10'luk bir kısım olacağını görüyoruz. Burada dediğim gibi KYC yapma 2-3 dakika gibi bir sürede devam ediyor. Xava stake edip Launchpad üzerinden kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıt sırasında bir avax alınıyor. IDO sonrasında AVAX'lar tekrar geri veriliyor. Ben de bunlardan bahsettim. Burada bu proje hakkında detaylı bilgileri bu float'tan göz atabilirsiniz. Şimdi tekrar şu alana geliyorum. Şimdi burada her şeyi yaptınız. Kimlik doğrulama yaptınız, Xava stake ettiniz, ön satışa katıldınız ve payınıza çıkan token'ı aldınız. Şimdi bu payınıza çıkan token'ı aldıktan sonra ilk olarak merkeziyetsiz borsalarda listeleniyor. Bunlar Trader Joe diyebiliriz, Pangolin diyebiliriz, Yeti diyebiliriz. Genellikle Trader Joe'da ilk listelenmesi yapılıyor. Şimdi Trader Joe şu şekilde bir arayüzü var. Burada Trader Joe'da trade alanından istediğimiz token'ı takas edebilir. Şimdi burada Cira yazıyorum. Bu Cira token'ın daha token adı görünmüyor. Bunun için de buradan geldiğimizde Snow Tree, buraya cüzdan numaranızı, şuradaki MetaMask'taki şuradaki cüzdan numaranızı yazarak cüzdanınızda bulunan tokenları görebilirsiniz. Buradan da o ön satışa katıldığınız token'ın üzerine tıklayıp oradan kontrat adresini kopyaladığınızda ve Trader Joe'da buraya yapıştırdığınızda gördüğünüz gibi Cira token bulundu şeklinde yer alıyor. Bunun üzerine tıkladığınızda benim cüzdanımda görünmüyor. Bir Cira token, şuradan da USDT'yi seçip 0.60 cent olduğunu görüyoruz. Yani siz burada aldığınız ön satışın token'ını arattığınızda direkt görünmeyebilir. Ama burada dediğim gibi cüzdanınıza girip oranın üzerinden de cüzdanınızda bulunan tokenlardan ön satışa katıldığınız token üzerine tıklayıp oradan da kontrat adresini kopyalayıp Trader Joe üzerinden şuraya tıkladıktan sonra arama yaptığınızda burada gözükecektir. Bu burada gözüktükten sonra istediğiniz token'a çevirebilirsiniz. Burada avax olur, Xava olur, USDT olur, Pepe olur. Diğer Avalanche ağı üzerinde bulunan tokenlara çevirebilirsiniz. Ya da ben merkeziyetsiz borsalarda işlem yapmak istiyorum, istemiyorum derseniz de burada bu kısa süre içinde merkezi borsalarda da listelenmesi yapılacaktır. Örnek olarak Gate.io, MXC ve KuCoin gibi borsalarda kısa süre içinde listelenmesi yapılır. Örneğin Cira Token'ın listelenmesi bu merkeziyetsiz borsada listelendikten bir gün sonra MXC borsasında yapıldı. Bu 3 borsada da hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Yine burada detaylı şekilde anlattım. Bu yazıyı da açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bu şekilde şuradan geliyorum. Trader Joe'yu da anlattım. Yani bu şekilde bu videoda Avalaunch ön satışlarına nasıl katılınacağını, Avalaunch ön satışlarına katılmak için gereksinimler neler, Avalanche X-Chain, C-Chain adreslerinin farkı, bu adresler arasında nasıl transfer yapılabileceğini, burada Avalaunch platformuna nasıl kayıt olup kimlik doğrulama yapacağımızı, bu Avalaunch platformuna nasıl Xava stake edeceğimizi, ön satışlara nasıl başvuracağımızı anlattım. Sonrasında ön satıştan kilitlediğimiz bir AVAX'ı ön satışa başvurduğumuzda verdiğimizi, sonrasında bu payımıza düşen tokenları aldığımızda hemen cüzdanımıza geri geldiğinden bahsettim. Sonra bu ilk bu ön satış payımıza düşen token'ı alacağımız zaman yoğunluktan dolayı işlem ücreti yüksek çıkabilir. Yani bu bizimle paylaşılan alım zaman aralığının ilk başlarında yapmamıza gerek yok. Ortasında sonuna doğru da yapabiliriz. Yani yoğunluk ne kadar az ise o kadar az işlem ücreti ödenir. Burada payın örneğin 3 dolarlık alım hakkınız var. Bu 3 dolarlık alım hakkını da AVAX cinsinden ödemeniz gerekiyor. Burada merkezi borsalardaki AVAX ve Xava çekim ücretlerinden bahsettim. Burada önceki ön satışların ne kadar getirisi olduğundan bahsettik. Burada bir projenin kayıt dönemi 51 Aralık arasında yapılıyor. Sonra ilk olarak AVAX validatörleri alım hakkında bulunuyor. Sonrasında stake yapan, burada platforma Xava stake edenler alım hakkında bulunuyor ve stake ettiği oranda bir alım oranı oluyor. Ve sonrasında bu satış aralığı bitiyor. Satış aralığı bittikten 3-4 gün sonra belirlenen zamanda tokenlar merkeziyetsiz bir borsada, genellikle Trader Joe'da listeleniyor. Bu payınıza düşen tokenlar bazen %100 oranında kilitsiz olabilir, bazen de belli oranda kilitli olabilir. Bunu ön satışın açıklamasında görebilirsiniz. Burada bunlardan bahsettim. Nasıl payınıza düşen token'ın cüzdanınıza çekebileceğinizden bahsettim. Burada önceki ön satışlara katılıp ne kadar Xava token stake edip paylarının ne kadar düştüğünü görebiliriz. Burada airdrop kısmından bahsettim ve en sonda ön satıştan aldığımız bir token'ın nasıl merkeziyetsiz bir borsada ya da merkezi borsada satıldığına değindim. Burada Avalaunch cüzdanınızın hareketlerini snowtrace.io üzerinden takip edebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.